Duygu abla, sende aşk ilacı var mı?
Kime lazım Hüdaverdi?
Ezgi beni sevmeye çalışıyor da başaramıyor. Beni Ezgi'ye sevdirecek bir ilaç var mı?
Yok. Yani henüz böyle bir ilaç icat edilmedi. Ama bak, ben de başta pilot sevmiyordum. Sonra bir şey oldu. İşler <laughs> değişti.
Kolay gelsin. Ali'yi gördünüz mü?
Yo, Ali Hoca'ya bir şey mi oldu?
Tehlikeli bir yere gitti. Bekledim ama gelmedi. Buralara baktım ama mahallede de yok.
Baba. Babacığım, babacığım iyileştim ben. Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum.
Abi, ya bu kadar da fazla olmadı mı?
Tüm dünyanın elektriğini buna bağlasam kimse olmaz lan benim.
Ya Fırat abi, eğer sen bu adamı öldürürsen intikamını alamazsın ki. Bence sen kes şunu. Adam bir nefes alsın.
Doğru diyorsun lan. Kes.
Şimdi sen oğlumuzun son umudusun.
Ali Hoca hala telefon kullanmıyor değil mi?
Yok. Kullanmıyor.
Sevda abla, Ali hocam sana aşık olduğu zaman telefon kullanmaya başlamıştı. Ama sen onu terk edince telefon kullanmayı da bıraktı. Sen neden terk ettin Ali hocamı? Ezgi beni terk ettiği zaman şehir dışına çıktım demişti. Ali hocam da şehir dışına çıkmış olmasın?
Patron. Sen devam et pilot. Daha önce bunun gibi derisi kalın birine denk düşmemişsindir. Son efsanedir bu Ali Hüroğlu.
Eyvallah. Ya hoca, sen ne biçim düşmanlar edinmişsin kendine böyle.
Pilot. Benim bugün buradan canlı çıkmam lazım. Yardım et bana. Kurtar beni buradan.
Bak hoca, ben bütün ihtimalleri düşündüm. Ama buradan çıkış yolu yok. Kale gibi mekan. Yok yani.
Sevda, bir gelişme olursa bana da haber ver olur mu?
Olur. Kolay gelsin.
Ben de seninle geleyim Sevda abla.
Hüdaverdi namaz vakti mi? Ali belki camidedir.
Yok, namaz vakti değil Sevda abla.
Nerede bu adam ya? Ya dükkana tekrar baksak mı?
Olur bakalım.
Bakalım.
Sen korkma Sevda abla. Ali hocama hiçbir şey olmaz.
İnşallah.
Abi, bak bu adam hayat hikayesini anlattı. Çok pişman olmuş. Özür diliyor senden. Sen büyüksün yani. Aman dileyene el kaldırmak sana yakışmaz. Adam zaten tabutluk oldu. Yetmez mi bunun cezası?
Yetmez lan. Yetmez. Öldükten sonra bile bırakmam bunun peşini.
Patron, geç kaldık, bekliyorlar.
Çıkalım.
Bunun misafirliği ölene kadar devam edecek.
Abi, pilot taş kafanın mekanına gitmiş.
Bu vaziyette boyumuz taş kafaya yetmez. Ama pilot savunmasız tek tabanca piyasada geziyor. Mekandan çıkınca takip edin, tarayın bitirin işini.
Abi bu Ali'nin arkasında Kurt Bey var diyorlar. Sonra bir sıkıntı çıkmasın.
Sıkıyorsa gelsin alsın.
Ulan Kurt Bey'in alamadığı adamı ben nasıl alacağım? Neyse.
Ne diyorsun lan sen?
Yok bir şey abi. Yok bir şey.
Adamlara talimat verdim. Operasyon yapmaya kalkarlarsa ilk silah sesinde Ali Hüroğlu ölecek.
Of.
Sevda abla, bende anahtar var, açayım istersen.
Hüdaverdi, ne yapacağım ben anahtarı? Bana Ali lazım. Nerede ki bu adam?
Kızım, senin ne işin var burada?
Efendim?
Melek gibi adamı şeytan gibi parmağında oynattın. Yapmadığın alavere dalavere kalmadı. Terk ettin, gittin. Hapse attırdın, üstüne gidip başka adamla evlendin. Hala buralarda niye dolanıyorsun? Sen hiç utanmıyor musun ha? Ne biçim kızsın sen?
Şey ben...
Ben, ne ben? Seni ilk gördüğümde insan evladı, hanım hanımcık bir kız zannetmiştim. E tabii insanoğlu. Kavun değil ki koklayıp alasın.
Hüdaverdi ben hastaneye gidiyorum. Sen bir haber alırsan söylersin.
Tamam Sevda abla.
Hüdaverdi. Çok yüz vermeyin buna. Dolaşmasın buralarda. Rahat bıraksın Ali Hoca'yı. Bu mahallenin Ali Hoca'ya ihtiyacı var.
Çok üzüldü Sevda abla, çok üzüldü.